Sıcaklığıyla yürekten selamlıyorum. Merhaba, hoş geldiniz. Kardeşler, sanıyorum hepimiz aynı şeyi hissediyoruz. Bugün bu salonda herkesin yüreği kıpır kıpır, gözleri parlamış, geleceğe umutla bakan bir toplulukla beraberiz. Dolayısıyla belki Haziran direnişinden ama esas olarak da oradan doğru dersleri çıkartarak, Vişnelik sürecinden başlayarak bugüne kadar bu hareketin yaratılmasına emek vermiş, ter dökmüş bütün arkadaşlarımıza yürekten teşekkür ederek başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, tarihi bir adım attığımızın hepimiz bilincindeyiz. Türkiye ve dünya önemli bir kesitten geçerken Türkiye'nin ilericileri, devrimcileri, sosyalistleri, komünistleri, aydınlık, namuslu, onurlu insanları Haziran direnişinden doğru dersleri çıkartarak yola birlikte devam etme kararı vermiştir. Bunu kendisi başlı başına önemlidir. Bizim açımızdan durum nettir. Türkiye tarihi Haziran direnişi öncesi ve sonrası olmak üzere ikiye ayrılmıştır. Hiç kimse, ne egemenler, ne devrimciler, muhalifler, emekçiler, gençler, kadınlar, Haziran direnişi öncesi gibi yaşayamaz, düşünemez, davranamaz. Şimdi burada riskli bir şey söylediğimin farkındayım. Ama her değişimin, her yenilenmenin mutlaka düzene teslimiyet anlamına da geleceğini, her değişimin, her yenilenmenin, her dönüşümün mutlaka liberalizme de prim vermesi gerektiğini söyleyenlere verilmiş en anlamlı yanıtlardan bir tanesi Birleşik Haziran Hareketi'nin kendisidir, onun programı. Sevgili arkadaşlarım, her şey bir yana, ben bu salona baktığımda şunu görüyorum. 12 yıldır AKP iktidarına karşı bir an olsun acaba demeyenlerin hareketiyiz biz. 12 yıldır herkes AKP'den bir şeyler beklerken, umutlanırken, uzlaşma yolları ararken, hayır, biz düzenin hiçbir kurumuyla ve onun gerici, faşist, patron partisiyle en küçük bir uzlaşma zeminine bile girmiyoruz. Bizim görevimiz direniş mücadeledir diyenlerin bir araya geldiği bir yerde Birleşik Haziran Hareketi. Şimdi çok açık konuşalım. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Yıllardır bu mücadelede beraberiz. Belki bazen daha sıkı yan yana durduk, bazen daha uzak yan yana durduk. Onlarca toplantıya katıldık. Bazılarımız daha fazla katılma şansına sahip oldu. Her yerde sorulan soru ne?
Becerebilecek misiniz? Bu sefer yapabilecek misiniz? Soru budur. Birleşik Haziran Hareketi'ne sorulan soru budur. Rekabetçiliği bırakacak mısınız? Birbirinizle kavga etmeyi bırakacak mısınız? Arkadaşlar, bu salon şu inancı Türkiye'ye vermeye borçludur. Biz bir tek konuda rekabet edeceğiz. Haziran'ı daha iyi, daha devrimci, daha gelişkin bir biçimde tüm Türkiye emekçilerin örgütü haline getirmek için rekabet edeceğiz. Bu salondan çıktıktan sonra hepimiz Hazirancıyız. Bu salondan sonra daha fazla Hazirancı olacağız ve ne kadar daha fazla arkadaşımız hayatının merkezine, mücadelesinin merkezine Birleşik Haziran Hareketi'ni koyarsa Türkiye'nin aydınlık geleceğine o kadar daha yaklaştığımızı, Türkiye'deki bu alçak burjuva düzene son verme noktasında bu kadar daha kararlı adımlarla gittiğimizi bilerek çıkacağız. O yüzden sevgili arkadaşlar, yoldaşlar, burada her birimiz tarihsel bir sorumluluk yüklenmiş durumdayız. Hiç birbirimizin kaşına, gözüne, şurasına burasına bakmadan ama Haziran'ı da kendimizden bile daha değerli görerek, koruyarak yola devam etmek zorundayız. Bu toplantı aynı zamanda bu toplantıya katılan herkese bu görevi vererek gitmelidir diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, mesele nedir? 12 yıldır birileri uzlaşmaya çalıştı. Birileri AKP'yi örneğin Amerika Birleşik Devletleri götürsün dedi. Örneğin düzen partileri götürsün dedi. TSK götürsün dedi. Yargı götürsün dedi. Birleşik Haziran Hareketi AKP'yi ancak ve ancak birleşmiş, örgütlü bir halk iradesi götürebilir diyenlerin hareketidir. Dolayısıyla bu salondan çıktıktan sonra Türkiye'nin mesajı vereceğiz. AKP dönemini bitiriyoruz diyeceğiz. Sevgili yoldaşlarım, o muhteşem Haziran günlerini hep beraber yaşadık. Ve bir şey söyledik. Dedik ki Haziran muhteşemdi. Kelimelerle anlatılamayacak kadar. Belki şairlerin, edebiyatçıların, roman yazarların, sinemacıların, tiyatrocuların bile anlatamayacak kadar büyük bir güzelliği hep beraber yaşadık. Ama küçücük de bir eksiği vardı ve o lanet olası eksiği kapatamadığımız için bugün hala AKP karanlığında yaşıyoruz. O halkın bir örgütü yoktu Haziran'da.
Erkan arkadaşım süremiz daraldı.
Toparlıyoruz. Şimdi tamam.
Daraldı bitti süre.
Peki o örgütü yarattığımızı inanarak bu toplantıdan çıkmamız lazım. Şu arkadaşlar, AKP'yi devirebileceğimizi açıkça AKP'yi deviriyoruz diye ilan edeceğiz. Devirebileceğimizi halkımıza, yoldaşlarımıza, dostlarımıza, emekçilere, gençlere hep beraber olursak bunu yapabileceğimizi göstereceğiz. Ben şöyle bitireceğim. Haziran aynı zamanda öğrenmektir. Birbirimizden öğrenmektir. Ben çok güzel bir sözü Haziran örgütlenmesi sırasında birlikte olduğum bir yoldaşımdan öğrendim. Bütün Türkiye halkına önümüzdeki dönem bunu anlatmamız lazım. Biz AKP'yi yıkabiliriz. Muhtaç olduğumuz kudret alnımızdaki asil terde mevcuttur diyor.